Evet, bu oturan hanımlar ve arkadaşımız da geldi.
Beni de çekin kız. Beni de çekin.
Hangi köy?
Çaycuma Çamlık Köyü.
Ne kadar güzel.
YouTube'dan da izleyebilirsiniz.
Yaşa.
YouTube'dan da izleyebilirsiniz beni.
Yaşa, çok güzel.
Her zaman için.
Sen de gelsene canım.
Herkese saygılar, sevgiler. Çatalağzı Pazarı'ndan.
Çatalağzı günü, Salı günü olan pazarımız çok eğlenceli geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu bayanlara ben hayranım. Dikiyorlar, üretiyorlar, satıyorlar. Allah ellerinin emeklerini bolca versin inşallah kazançlarını.
Aynen öyle hocam. Biz de sizin gibi müşterilere hayranız. Her zaman için bekleriz.
Teşekkür ederim. Çatalağzı pazarı çok güzeldir. Hepimize el sallayalım. İl dışında olan tüm vatandaşlarımıza, Zonguldak'ta Çatalağzı'lı olup da il dışından da bizi izleyenler, Çatalağzı'ndan sevgiler, selamlar hepinize.
Tüm gurbetçilerimize saygılar, selamlar.
Nuri Hocam sana da kadınlarımızla Çatalağzı.